Evet kardeşlerim benim, geldik noktalamanın son videosuna. Noktalı virgül ve iki nokta. Bak önce ayıracağın şey şu. Virgül nereye geliyor baba? Virgül cümlenin içine gider. O yüzden noktalı virgül de cümlenin içine. E nokta nereye gidiyor? Cümlenin sonuna. Yani iki noktada cümlenin sonuna gidiyor. Önce karar vermen gereken yer şu. Aynı yere gelmiyorlar. Biri cümlenin içine, diğeri cümlenin sonuna. Nasıl yani hocam? Bak şimdi. Mesela şöyle bir cümle kurdum. Dedim ki Allah belanı versin. Dedim ki Aker ve Baryam önde, hop virgülü koydu. Sonra gel dedi ki Önay ile İlker arkada konuşuyorlar. Şimdi cümle bu. Aynı cümleyi bir daha yazıyorum. Aker ve Bayram önde, Önay ile, hatta dur şuraya virgül koyayım. Önay virgül İlker arkada konuşuyorlar. Şimdi bebişkolar, sizden istediğim şey şu. Hemen şuraya iki örnekte şuraya yazayım. Hop bunu da aldım bu tarafa. Şöyle yazıyorum. Dedim ki e, mağazadan iki şey aldım. Şuraya geldim, dedim ki pantolon virgül etek. Ben niye böyle şeyler yapıyorsam? Sonra geldim. Mağazadan birçok şey aldım. Boşluk, işte etek, protite falan filan koydum. Fıçık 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 fıçık. Hadi bir örnek daha. Mağazadan birçok şey aldım. Aldıklarımdan etek defolu çıktı. Şimdi bak kanka. Bıttı da vızdık adamlar. Şimdi şuradan da videomu çektim. Ama çizgimi çektim. Videomu çektim diyorum. Şimdi gel. Önce şuna bakmanı istiyorum bak. Elime iyi dikkat et. Şuraya kadar, yani boşluğa kadar olan yerde yüklem var mı? Bak bakıyorum. Şöyle yazdım. Yüklem yok. Buraya kadar olan yerde yüklem yok. O zaman bu ney baba? Cümlenin içi. Ve cümlenin içindeki boşluğa ya virgül ya da noktalı virgül gelecek. Ama geldim. Boşluğa kadar olan yerde Yüklem var mı? Bakıyorum boşluğa kadar olan yerde yüklem var. Yüklem varsa bak şöyle yazıyorum hemen. Yüklem var mı? Yüklem var. O zaman bu ney baba? Hemen şöyle aldım. Demek ki bu cümlenin sonu. Cümlenin sonundaki boşluğa ne gelebilir? Nokta ya da iki nokta gelebilir. Tekrar diyorum. Boşluğa kadar olan yerde yüklem yoksa cümlenin içidir. Boşluğa kadar olan yerde yüklem varsa cümlenin sonudur. Ha, demek ki buradan ayırabiliriz noktalı virgülle iki noktayı. Sonra gel. Cümlede virgül var mı? Yok. Cümlede virgül yoksa cümlenin içine virgül. Cümlede virgül varsa cümleye noktalı virgül. Tık. Olay biter. iki bin yirmi bir Milli Savunma Üniversitesi'ni açın. Soruya bakacaksınız. Bir numarada virgül yok virgül. iki numarada virgül yok virgül. Üç numarada virgül yok virgül. Dört numarada virgül yok virgül. Ama beş numarada virgül var. Noktalı virgül. İşte bizim kısa yolumuz bu. Şuraya dikkat edince. Gel. Hocam burada durumumuz ne? Yüklemden sonraki boşluğun diğer tarafında cümle ile ilgili örnekleme ya da cümle ile ilgili açıklama var mı diye bakacağız. Mağazadan iki şey aldım. Diğer tarafında pantolon, etek diyerek aldıklarına örnekleme yaptı mı? Evet. Ne gelecek? İki nokta. Mağazadan birçok şey aldım diyor. Diğer tarafında aldıklarını örneklemeye başladım etek diye. Evet. İki nokta. Mağazadan birçok şey aldım dedi. Boşluğun diğer tarafında aldıklarımdan etek defolu çıktı diyerek aldıklarından dolayı açıklama yaptı mı? Evet. İki nokta. İşte olay bu. Cümlenin yani cümleden sonra boşluğun diğer tarafında cümleyle ilgili örnekleme ya da açıklama yapılıyorsa iki nokta. Bitti. Ama şöyle deseydi, mağazadan birçok şey aldım. Ellerim ağrıdı, kollarım yoruldu, eve dönüyorum. Ne örnekleme yaptı ne de aldığıyla ilgili açıklama yaptı. Ne gelecek? Nokta. Peki Aker hocam diğer bir sorunumuz şu. İki noktadan sonra büyük mü başlar küçük mü? Örnekleme ise küçük harfle başlar. Açıklama ise büyük harfle başlar. Ve burası sizin iki bin yirmi iki T Y T sorunuz kardeşlerim.
Ne demişti? Ne demişti? Üç aşama var. Ustalık, kalfalık, çıraklık falan diyordu. Hatırlayın. Açın hemen şeyi iki bin yirmi iki T Y T'yi. A şıkkında Arnavut kaldırımları var. Cevap Denizli'ydi. Yazım kuralı olarak sordular. İki noktadan sonra örnekleme küçük harfle başlar. Açıklama cümlesi ise büyük harfle başlar. Tamam mıyız? <coughs> Peki iki bin yirmi ikide sana burayı sordu. Büyük mü küçük mü? iki bin yirmi üç yılında M S Ü sınavını açın. Noktalama sorusunda noktayla iki noktanın ayrımını sordu. Bakın birinci boşlukta tırnak vardı. Sonra, sonra üçüncü boşlukta tırnak vardı. Sonra beşinci boşlukta tırnak vardı. Biz birinci videomuzda ne dedik noktalamanın birinci videosunda? Tırnaktan önce iki nokta gelecek. Kafadan üç tane seçenek gidiyor. Sonra iki numarayla dört numara kalmıştı. Ya da üç numara, tam hatırlamıyorum. İki seçenek kaldı. Sonra diyor ki üç aşama vardır. Boşluğu koydu. E vardır yüklem mi? Evet. Yüklemden sonraki boşluğaysa ustalık, şey çıraklık, kalfalık, ustalık diyor. Yani üç aşamayı örneklendiriyor. E, cümleyle ilgili örnek veriyorsa biz ne demiştik? İki nokta dedik ve cevap üç veya dört, yani diğeriydi. İşte açın soruları, bak yazdım buraya. Tık, tık, tık. Anlattığım yerde hemen sınavını açın, sorusunu açın. Pekiştirin, bitsin olay. Şimdi bir de bir de şapkanın kullanımı var. Yani nispet iyisi diyoruz. Şapkanın kullanımı bugüne kadar sadece iki bin on altıda K P S S'de abilerinize soruldu. Şöyle bir not alın, benim için yeterli. Tali. Bak tali. Şöyle yazayım görün. Tali, siyasi, ticari. Bu üçünde şapka kullanılmaz. Ama diğerlerinde şöyle olur. Mesela fizik ilmi konuşuyoruz dediğimde il yazılır. Ama ilmi konular dediğimde o zaman şapka konulur. İsimden önce ise şapka olur. Tamam mı? İsimden sonra ise şapka olmaz. Mesela tarihi mekanlar derken şapka var. Osmanlı tarihi derken yok. Önce ise şapka, sonra ise yok. Hı. Hadi bir sonraki de gelin soru çözelim, pekiştirelim. Çiz.